Dostlar, Üçgen Çiftlik'ten merhaba. Bugün 24 Kasım 2022. İncirlerin üzerinde hala incir mevcut. Bu da siyah incir ama tabi bu artık geçti. Yine gördüğünüz gibi Trabzon hurmasında hiç yaprak kalmadı. Üzerinde hala hurmalarımız mevcut. Yine nar ağacında gördüğünüz gibi narlarımız mevcut. Bu da diğer nar ağacımız. Gördüğünüz gibi minicik bir nar. Bu dahi kendisini artık yetiştirmiş. Ankara'da bu mevsimde nar. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.